Estağfirullah Estafrullah, el Elkerim, Ellezila, ilâhe İlla Hüvel, Hayül Kayyum ve Etübü ileyh. Ayağımdan başıma, doğduğumdan bu yaşıma bütün günahlarıma tövbe ya Rabbi. Öleceğime bütün kalbimle inanıyorum. Azraili karşıma güler yüzle çıkar ya Rabbi, gözümün ışığını, beynimin dimanı, elimin, kolumun, ayaklarımın direncini, tüm vücudumun güç ve kuvvetini elimden alma ya Rabbi. Bakışım ibadet, sükutum tefekkür olsun, konuşmam zikir yapsın. Göz açıp kapayıncaya kadar beni nefsin eline bırakma ya Rabbi. Her nefeste dilimi zikirden, kalbimi şükürden, beynimi fikirden ayırma ya Rabbi. Allah'ım bizleri günahlarını affettiğin sıddıklardan eyle. Onların sohbetlerine, zikirlerine ilhak eyle ya Rabbi. Yeni doğmuş sübyan gibi karşına çıkmayı nasip eyle. Bizleri salih kulların arasına katıver defterimin kapanmayacağı hayırlar yapmayı nasip et. Naim Cenneti'nin varislerinden eyle. Annemi ve babamı affet. Kabirde yüzümü kara çıkarmaya ya Rabbi. İçtiğimiz bu dünyada Zemzem, öbür dünyada Kevser olsun. Amin. Bu dünyada birer gariban yolcuyuz. Sen de videoların sosyal alemde kaybolup gitmemesi için beğenerek